Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları, başvuru sonuçlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Yükseköğrenim Öğrenci Yurtları başvuru sonuçları açıklanmıştır arkadaşlar. Sizler ilgili linke tıklayarak sonuçlarınızı görüntüleyeceksiniz. Linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Tıklayarak sonucunuza bakabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca İstanbul'da öğrenim görüyorsanız sizler için İstanbul Büyükşehir Belediyesi yeni bir uygulama geliştirdi arkadaşlar. Ücretsiz olarak İstanbul'daki belirli yerleri gezebileceksiniz. Başvuruları nereden nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konuyla ilgili video kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakacağım. Mutlaka başvurularınızı yapın. Ücretsiz bir şekilde İstanbul'u gezin arkadaşlar. Birçok duyurumuzun sonuçları açıklanmaya devam edecek. Gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonuçlar nasıl geldi? Mutlaka yorumlar kısmında geri dönüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.